Şanlıurfa Viranşehir'den herkese selamlar. Landini ailesinin yeni yüzüyle yeni modellerinin tümünü incelemeye devam ediyoruz bildiğiniz üzere. Ve yanımızda da Landini 5 ailesinden 85 modeli var ki bu çok özel bir model. 5 serisinin içindeki diğer modellerden de ayrışıyor ve güç itibariyle 75 beygir oluşu, İtalya'nın buna özellikle çalışması sonucunda da çok yönlü esnek bir traktör ortaya çıkmış. Türkiye pazarı için de gayet uygun olmuş ve Türkiye ortalamasının 75 beygir olduğunu da düşünürsek bir hayli önem kazanan bir model. Bunu incelemek üzere Şanlıurfa Viranşehir'e geldik ama buraya asıl gelme sebebimiz Landini'nin diğer bir modelini, yani HC modelini incelemek. HC'nin açılımı High Clearance, yani yüksek açıklık anlamına geliyor ki normal bir traktör değil, anormal bir traktör gerçekten. Eğer o bölümü merak ediyorsanız çok özel bir traktör, bir iş için özel üretilmiş traktör. Onu incelemek isteyenler de eğer YouTube'dan izliyorsanız şurada ya da şurada bir link bırakıyorum ya da açıklama kısmında oraya tıklayarak o modelin bölümüne ilerleyebilirsiniz. Konumuza dönecek olursak 5085'i de bugün burada Landini'nin Urfa, Şanlıurfa bayisi Ahmet Badıllı ile beraber bir müşterisinin yanına gelerek inceleme şansı elde ediyoruz. Ancak bir dipnot, şu anda Viranşehir'e bağlı bir köydeyiz. Burada bir domates üretimi var. Hasat sırasındayız ve işler çok yoğun gittiği için çok kısa bir vakitte hızlıca toparlayacağım. Ardından fırsat bulduğumuz kadar denemeler yaparak sizlere bu traktörü özetlemeye çalışacağım. Buyurun başlayalım. Landini 5085 modelin adı. 75 beygir maksimum gücü ve 375 Nm maksimum torku var. Bu değeriyle sınıfının en yüksek tork değerine sahip. Bu özelliğiyle bile başlı başına özellikle çeki işlerinde mesela bir pullukla çalışıyorsanız iyi bir performans almanız çok mümkün.
Traktör 75 beygir ama 100 beygirlik bir traktöre denk tork üretebiliyor. Bu segmentte bu kadar yüksek tork üreten başka bir traktör yok.
Kullanıcısıyla yaptığım sohbetlerde de bunun beşli bir pullukla çekebildiğini söyledi. Ancak 375 Nm torkun elde edilmesinde bir teknoloji yatıyor elbette. İçerisinde FPT yani FPT motor var.
Bu son yıllarda kendini çok daha fazla ispat etmiş, uzun yıllar bir kökeni olan, çok iyi geliştirilen bir model, bir motor ve Euro 5 seviyesinde, yani Avrupa'daki en üst emisyon seviyesinde bu motor üretimini gerçekleştirmişler. Bunun üzerinde de FPT motorun 3.4 litrelik 4 silindirli bir motoru var. Bununla beraber yüksek tork değerlerine ulaşıyorlar. Ancak motor konusu açıldığında bir bilgi daha vermek lazım. Yine İtalya'nın özel çalışmaları sonucunda. Bunda 75 beygirde AdBlue yakıtı konmadan Euro 5 seviyesine ulaşılmış vaziyette. Bu siz kıymetli çiftçilerimiz için önemli bir konu. Bazen kafa karışıklığına sebep olabiliyor. AdBlue'lu olması mı daha avantajlı, olmaması mı daha avantajlı diye. Bizim nihai sonucumuz Euro 5 seviyesini yakalamak. Bunu AdBlue'suz yakalıyorsanız eğer, bu da demek oluyor ki ekstra bir AdBlue yakıtı koymayacaksınız. Ekstra yakıt, ekstra maliyet. Dolayısıyla AdBlue'suz bir seviye yakalaması sağlanıyorsa şahsi fikrim bu daha da avantajlıdır. Siz de lütfen görüşlerinizi belirtin. Üzerinde bulunan dizel oksidasyon katalizörü ve dizel partikül filtresiyle beraber bunların sonucunda Euro 5 seviyesini yakalıyorlar ve ortaya daha çevreci, çevreyi daha az kirleten bir motor ve emisyon seviyesi ortaya çıkmış oluyor. 375 Nm torkuyla sınıfında en iyi tork değerini yakalayan bir model diye bu bölümü özetlemiş olalım. Şimdi tasarımına geçmek istiyorum. Tasarımı tabii Landini'nin yeni yüzü yeni ailesi dedik ya. 240 ile beraber, 7240 ile beraber o gördüğümüz keskin hatlar, çekici bakışlar bu modellere doğru aşağı doğru uyarlana uyarlana devam ediyor ki aynı hatları, yani öne doğru böyle keskin gelen, biraz öne doğru eğimli hatları bunda da görebiliyoruz. Şuralar biraz daha keskin ve çekici duruyor. Yine siz de fikirlerinizi belirtin lütfen. Renginden bahsedelim. Landini'nin kendi orijinal mavi rengi bu. Ama diğer Landini programlarımdan hatırlayacaksınız. Blue Icon denilen daha koyu bir parlament mavisini ben çok yakıştırdım, siz çok yakıştırdınız ve Landini yetkililerine de seslenmiştik hatırlarsanız. Bundan sonra bütün modeller böyle gelsin demiştik. Çağrımız yankı buldu efendim. Bu modelde normalde bir opsiyon yok, renk opsiyonu yok idi. Ancak biz 2022 yılının Ağustos ayındayız. Ağustos ayını bitiriyoruz. 2023 yılının başından itibaren gelecek modellerin tümü, sadece 5085 için demiyorum, Landini ailesinin neredeyse tümü Blue Icon olarak bu renkle gelebilecek. Bu da bence güzel haberlerden biri. Tasarım hatlarına bakılırsa şöyle biraz yana geçelim. Genel yapısını da burada görmenizi isteyeceğim. Dingiller arası mesafe 2 metre 17 santim. Bu yapı olarak şimdi 2 metre 17 santim ancak genel yapısı 75 beygirlik bir traktöre göre daha heybetliymiş gibi duruyor. Gerçekten de öyle duruyor. Ama dingiller arası mesafesinin de daha kompakt oluşu bize daha yüksek manevra kabiliyeti de sağlıyor. Ve traktörün dengesini ön yükleyicilere uygun bir şekilde ayarlamışlar. Yani ön yükleyici uygulamalarına çok iyi adapte olabilen bir yapıda daha dengeli, daha o sırada yapılan manevralara çok daha uygun hale getirmişler tasarımsal olarak. Yine yan taraftan bakıldığında kabinin 4 direk üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu da hem yanda hem önde Daha da rahat, daha da geniş bir açıyı operatörüne sağlıyor diyebiliriz. Evet, yine gördüğüm genel tasarımsal özelliklerden bahsederken bakalım. Evet, ön çamurlukta bağımsız bir şekilde hareket edebiliyor. Şimdi traktörün mevcut ağırlığını da söyleyeceğim size, hazır boyutlardan bahsetmişken 3700 kilo boş ağırlığı var. Üzerine yükleme haddi ise 5800 kilograma kadar çıkabiliyor. Yani 3700'ün üzerine 2100 kilo daha yere temas etmeyen bir ağırlığı yükleyebiliyorsunuz. Devam edelim buradan tasarım detaylarına. Şöyle baktığımızda ön yüzde hem sağda hem solda tepe lambası görüyoruz. Bence önemli. Kullanıcıların da çok talep ettiği bir konu. Siz de katılıyorsanız lütfen belirtin. Işığın az olduğu özellikle kırsal bölgelerde gece bir nakliye sırasında veya arkada bir ekipman varken, ekipman yukarıdayken tepe lambaları bir kenardan tam net gözükmeyebiliyor. Çift tarafta olması güvenlik açısından da bence bir avantaj. Bunun altını çizmiş olalım programda yeri gelmişken. Ön tarafta ve arka tarafta ikişer tane çalışma lambası hemen dikkatimizi çekiyor. Ön ağırlıklardan da bahsedelim. 36 kilogramdan 2, 4, 6, 8 tane burada var. 60 kilogramdan bir sağda bir de solda arka tekerleklerde ağırlıklar bulunabiliyor. Traktörün sol tarafında yakıt deposunun girişini görebiliyoruz. Geniş bir alan, rahat dolum, herhangi bir engel yok. 103 litrelik bir kapasitesi var ve AdBlue'su yok. Bunun tekrar altını çizmek lazım. Bir dizel tankını 103 litre olarak görebiliyoruz. 75 beygirlik bir traktör için gayet yeterli bir seviye olduğunu da söylemek lazım. Yukarıda dikiz aynasında daha geniş açılı bir alt tarafı, alt bölümü görebiliyoruz. Güvenlik için bunlar gerekiyor. Yan açıdan bakıldığında lastiğin ince olduğunu görebiliyoruz. Daha geniş bir lastik opsiyonu da var. Bunu da belirtmiş olalım. Bu noktada lastik ölçülerini de vermek istiyorum sizlere. Arka lastik ölçüleri BKT'nin lastiği kullanılıyor bu arada. 340-85 R38. Ön lastik ölçüleri de 320-85 R24. Şimdi bu ölçü bilgilerinin ardından arkaya doğru ilerleyelim. Çamurlukların üzerinde her iki tarafta da kuyruk mini devre dışı bırakmak ve devreye almak üzere tuşlar var. Arka silecek ve arka sileceğin motoru da operatörün görüş hakimiyetini azaltmayacak bir noktada bulunduğu yeri sevdim. Arka silecek olması zaten güzel, olması da lazım efendim. Bunu istiyoruz, belirtiyoruz. Şimdi arka bölümle alakalı vereceğimiz bilgiler arasında tabii ki hidrolik kaldırma kapasitesi var. Bu 3900 kilogram. 75 beygir bir traktör için gayet yeterli. Hani bununla kullanılabilecek ekipmanlar düşünüldüğünde yeterli. Hidrolik kollarla alakalı bir bilgi verelim. Mekanik bir şekilde ayarlanıyor bunlar. Ancak hidroliklerin elektronik, yani elektrohidrolik tuşlu bir şekilde ayarlanabilmesi de bir opsiyon. İstediğinizde bu şekilde de alabiliyorsunuz. Arka bölümde 3 adet çıkış ve geri dönüşü burada gözlemleyebiliyoruz. Bu arada birkaç aydır kullanılan bir traktör ve zor işlerde kullanıldığı da traktörün halinden biraz belli oluyor. Ama zor işler için yapılmış bir traktör. Kabin takozlarını burada görüyoruz. Bir kabin süspansiyonu yok bu model için. Opsiyonlar arasında da yok. Bunu belirtmek lazım. Orta kolun bağlandığı hidrolik bir orta kol yok. O da gözlemlerimiz arasında. Bu bölümlere baktığımızda alt çeki Kuyruk mili bilgilerini de verelim. 540 ve 540 ekonomi olarak standartta sağlanıyor. Opsiyonel olarak ise bu 1000 devre kadar çıkartılabiliyor. Yine bu bölüme baktığımızda da asansör tip çeki sehpasını son olarak gözlemledik. Şöyle operatörün gözlem yapabildiği, ekipman bağlantısını görebildiği bir cam burada var. İç taraftan onun da ne kadar net bir görüş sağladığına hep beraber bakabileceğiz. Hidroliklerle ilgili bir bilgi daha. 56 litrelik bir hidrolik debi traktörün buradaki, yani bu bölümleriyle alakalı, ekipmana giden kısmıyla alakalı. Bir de artı 30 litrelik bir hidrolik debi de sadece dümenleme için ayrılmış vaziyette, birbirinden bağımsız bir şekilde kullanılabiliyor. Şimdi traktörün içine geçelim. Hızlıca orayı da anlatalım. Çünkü iş yapmak üzere traktörü bekliyorlar. Belki biz de o işlere eşlik ederiz. Buyurun. Evet, Landini 5085 içerisindeyiz. Kabin içi daha önceki modellerde anlattığımız tabii ki kabinlere benziyor. Genişlik olarak güzel. Yani içeride ferah bir alanı sağlamışlar. 75 beygir olduğunu söylemek lazım tekrar. Özellikle şu görüş açısından şu üst tarafı da açtığımızda biraz daha ferah bir ortamı sağlayabiliriz. Yukarı doğru açılabiliyor. Yani genişçe bir olmasa da boşluk bir miktar taze havayı da içeri alabiliyorsunuz. Tabii ki klimalı bir kabinden bahsediyoruz. Kabininin genel olarak Landini'de iyi hissettirdiğini söylemek lazım. Bu da onlardan biri. 75 beygirlik bir traktörde olduğumuzu da hatırlatarak bu iyi hissetmenin güzel bir seviyede olduğunu da söylemem gerekiyor. Direksiyonun şöyle ayarını yapabilmek mümkün. Gösterge ekranla beraber hareket ediyor. Evet, Power Shuttle'lı bir modelden bahsediyoruz. Hemen burada görünce sizler de anlamışsınızdır. Şanzımanından bahsedelim. 24 ileri, 24 geri. Bunu nasıl sağlıyoruz? Hemen el frenimiz çekik. Şöyle debriyaja basalım. Vites geçişlerine de bakmış olalım. Ana vitesimiz burada. 1, 2, 3, 4. Vites geçişleri normal. Ana vitesin konumu güzel. Çok rahat. Dirseğinizi şurada kolçaktan kaldırmadan bile neredeyse değiştirebileceksiniz. Şimdi bunun üzerinde bir buçuk vites var. 4 tane ana vitesimiz burada. Her birini buçuk yani ikiye bölebiliyoruz. Hemen arkada da el debriyajı var. Bununla beraber de ayak debriyajına ihtiyaç kalmadan ana vites değişimini buradan da el debriyajıyla tuşlu bir şekilde yapabiliyoruz. 4 ana vitesi ikiye böldük 8. 3 tane takviye de alt tarafta. Onun da geçişlerine bakalım. Bir insan, kaplumbağa ve tavşan figürlerini görüyorsunuz. 3 farklı takviye. Bu ana vitese göre biraz daha sert geçiyor. Ancak bunu hemen hemen gün içerisinde belki bir ya da iki kere değiştiriyorsunuz. O kadar sık değiştirmenize de gerek yok. O yüzden bunun sertliği anlaşılabilir. Konumu güzel, rahat. Etrafında elinize böyle çok çarpan herhangi bir şey yok. Hemen buradan şanzıman bilgilerini vererek devam edelim. Çünkü 24 ileri, 24 geri power shuttle'lı bir şanzıman var dedik. Standartta hep böyle geliyor.
Ancak bir opsiyonunuz var ki buradaki müşterilerden biri de o opsiyonu bekliyor. Sohbet ederken kendisi dedi. Taş kırma için kullanacak ve sürüngen vitese ihtiyacı var. Bir sürüngen vites opsiyonu var. Bu durumda şanzıman 32 ileri 32 geri oluyor. Böylece 75 beygirlik bir traktörde bu kadar çok hız aralığını bulmak beni şaşırtıyor hem de sevindiriyor. Sizler de görüşlerinizi yazın. Böyle bir vites aralığına ihtiyaç var mı? Bulduğunuzda siz hangi aralıklarda hangi iş için kullanacaksınız? Bunları da merak ediyorum açıkçası. Temel olarak incelediğimiz modelde 24 ileri 24 geri vitesi bulabiliyoruz. Şu bölümü incelemeye devam edelim. Ortada dijital, kenarlarda da analog göstergeler var. Tarzını, tasarımını sevdiğim bir gösterge paneli diyelim bunun için. Daha önce incelediğimiz modellerde de aynısını görmüştük. Hızlı geçiyorum. Menü içerisinde dolaşabiliyorsunuz. Kornamızı, sinyallerimizi, farlarımızı buradan, kontak anahtarımızı da sağ tarafta görebiliyoruz. Direksiyonun altına doğru silecekleri çalıştırdığımız, silecek suyunu attığımız tuşlar. Hemen sağ tarafa dönelim. Ayak gazı bizim hani basarken zorlanmadığımız bir açıklıkta. Şöyle bakalım. Evet, dizimize de bacağımıza da çok çarpacak bir durum yok. Takviye vites en bacağımıza yakın konumdayken bile rahat kullanabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama frene böyle birazcık yakın olduğunu düşünüyorum. Yani ayağımız frenle gaz arasında belki böyle bir miktar takılabilir. Daha geniş bir açı olmasını isterdim. Bu da iyileştirilmesi gereken özelliklerden biri bence. Debriyajı gayet yumuşak. Ana vitesten şöyle geriye doğru devam edelim. El gazımızı rahat bir konumda buluyoruz hemen vitesin altına doğru. 3 tane hidrolik çıkışın gidişini ve geri dönüşünü buradan kontrol ediyoruz. Liftomatik var mekanik bir şekilde gördüğünüz üzere. Ancak bunu opsiyonel olarak tuşlu, düğmeli bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Bu opsiyon da bu model için şu anda Türkiye'ye getirilenlerde mevcut. Buradan devam edelim. Kuyruk mili devreye aldık. Burada bizim Power Shuttle var dedik ya, bunun agresifliğini ileri geri giderkenki agresifliğini, geçiş hızını, geçiş agresifliğini buradan ayarlıyorsunuz. Turuncu tuşlarla ilgili hemen bilgi verelim. Burada motor devrimizi sabitleyebiliyoruz. M harfi var üzerinde. Hemen yanında elektrohidrolik bir şekilde diferansiyel kilidi ve 4 çekeri devreye alabiliyoruz. Onun arkasına doğru da gri renkli operatör kuyruk miliyle çalışırken koltuktan kalktığında traktörün istop etmemesi için bu tuşla o özelliği devre dışı bırakıyoruz. Burada hassasiyet ve derinlik ayarlarımız oldukça geniş, rahat. Kolçak inmiş halde bile rahat bir ulaşım var. Bu tarafta ergonomik olarak herhangi bir sıkıntı yok. Gayet de ferah, temiz, düzenli duruyor. Yani mantıksal bir dizilimi burada görebiliyoruz. Ana vitesin altına doğru bir su şişesinin girebileceği boşluk. Yukarı doğru da eşyalarınızı veya telefonlarınızı koyabileceğiniz hemen hemen 7-8 santim derinliğinde bir boşluğu bu tarafta görebiliyorum. Yine etrafı bu bölümden bakmış olalım. Ön camımız açılabiliyor. İlginç bir detay. Her traktörde denk gelmiyoruz. Şöyle bayağı geniş bir şekilde açılabiliyor.
Landini'de bu özelliği seviyorum. Yani bunu sık kullanan var mı bilmiyorum ama bir ihtiyaç olmuş olsa gerek ki bu özelliği koymuşlar ve genişte açılıyor. Şimdi şöyle sağ taraftan bakalım başka neler görebiliriz. Operatörün ekipman bağlarken kullandığı cam gayet verimli. En derinlere kadar buradan görebiliyoruz. Sol tarafa dönüyorum. Herkesin istediği bir hostes koltuğunu burada görmek mümkün. İki parçalı bir şekilde emniyet kemeri var ve oturduğunuz yerinde yumuşaklığı güzel, rahat. Ben de hani bir süre burada oturdum ve rahat ettim diyebilirim. Hemen burada 540 ve 540 ekonomik kuyruk mili hızlarını görebiliyoruz. Opsiyonel olarak bu 1000'e kadar çıkabiliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Hemen altına doğru el frenimiz burada. Kabinle ilgili bir bilgi daha son kez vermiş olalım. 77 desibellik içeriye ses alma seviyesi var. Bu da hani çok sessiz bir kabin değil ancak rahatsız edecek boyutta da değil. Bunu çalışırken gözlemlemeye, duymaya çalışacağız efendim. Bir bilgi de frenlerle alakalı vermek istiyorum. Bu traktörde önemli bir nokta. Güvenlik seviyesi arttırılmış. Bunu nasıl sağlamışlar? Siz frene bastığınızda otomatik bir şekilde, eğer siz bunu iki çekerde kullanıyor olsanız bile anında dört tekerden frenleme yapabiliyor. Bunu entegre fren sistemi dedikleri bir yapıda sağlıyorlar. Ön aksın fren sistemi yağ banyolu ve diğer arka tekerlerin frenine dahil edilerek frenleme mesafesini %50 azaltıyorlar. Yani diyelim ki 20 metrede duracakken 10 metrede durmasını sağlayabiliyorsunuz. İç tarafı da böyle kısa, hızlı bir özette tamamlamış olduk. Buyurun dışarı çıkalım. Sevgili seyirciler, size bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı bu güzel köyde her yer ekili efendim. Ekilmemiş hiçbir yer yok. Bu da demek oluyor ki güzel, bereketli bir sezon olur inşallah. Etrafımızda pamuk var, mısır var. Biz onların arasında kötü haber olan kısmına geliyorum. Çok küçük bir parça bulabildik. Tarla demekte zorlanıyorum çünkü ortada samanların biriktiği yerde, nakliye yolunun üzerinde kenarda bir toprak parçası bulabildik gerçekten. Şimdi ilk çiziyi açtık. Yanımda da Mehmet var. Bu traktörün operatörü ve bu arazilerin sahibi içinde çalışıyor kendisi. Şöyle göstereceğim. Çok kısa bir mesafede gittik. Şimdi de ilk çizinin ardından toprakta sürüm yapmaya çalışıyoruz. Ancak burası ezildiği için de sertleşmiş bir toprak ve rengine, yapısına bakılırsa da sıkıştığında traktörü epey zorlayacak da bir toprak. Fikir verebilmesi açısından şöyle uzunca sürümler daha homojen aynı yapıda bir toprakta ilerlerken farklı vites seçenekleriyle göstermek isterdik ama şu anda vitesimiz birinci ana viteste ve takviye olarak da Ağır takviyede ve ilerleme hızımız da yaklaşık 3,5 kilometre ile 4 kilometre arasında değişiyor. Kötü haber tabii ki böyle az alanda güzel görseller, traktörün performansını iyi anlayacağımız görseller ve dakikalar harcayamıyoruz ama ufak da olsa bir fikir vermeye çalışalım. Çünkü sınıfının en iyisi olan bir tork değerinden bahsediyoruz. 375 Nm tork var. 75 beygirlik bir traktörde bu değerleri görmek şaşırtabiliyor insanı. Ancak Euro 5 motorlarla beraber torkların yükseldiğine şahit oluyoruz. Ancak bunda kullanılan FPT motor ve yüksek tork gerçekten Landini 5085'in avantajlı noktalarından biri ve bunu kullanıcısı da aynı şekilde ifade etti. Mehmet, siz daha önce bu arkadaki beşli pullukla sürüm yaptınız değil mi?
Evet.
Peki hani rahat bir şekilde çekebildi mi? Bana ilk gördüğümde epey büyük geldi. 14 inç bir pulluk var arkada.
Evet, şimdi gayet iyi çekiyor.
Güzel. Çekişi seni etkiledi mi?
Evet.
Peki kullanıcısı da daha önce arkadaki bu görüntülerde de izliyorsunuz zaten. 5 kulaklı yaylı bir pulluk ve aslında bu traktörün boyutlarına göre de nispeten büyük kalıyor. Hani çok sert topraklarda sürekli sürüm yapan biri için belki ideal olmayabilir bu pullukla traktör eşleşimi. Ama biz bu programda en azından zorlamayı, hani şartları biraz zorlamayı ve o performansı nispeten olsun göstermeye çalışıyoruz. Kulaklar bazen tam batıyor, derin sürmeye çalışıyoruz, tam aşağı bastırıyoruz değil mi Mehmet?
Evet. Şu an tam aşağıda mesela.
Evet, sonuna kadar batırmaya çalışıyoruz. Bu kadar batabiliyor. Şu anda da mesela daha ideal battığı yerlerdeyiz. Hemen hemen 25-30 santimleri görebiliyoruz. Ve gitgide toprak sertleşiyor. Sertleştikçe de kulaklar yukarı çıkmaya başlıyor. Ama birkaç sırada olsa bu traktörün şu sesine bir kulak verin. Mikrofona gelebildiği kadar bir duyun bakın. 3.8 kilometre ile ilerliyoruz. Ve motor devrimizde 1600-1700'lerde. Birinci ana viteste ve ağır takviyede ilerliyoruz. Etrafı da böyle gösterebilmek için, içerisinde gösterebilmek için bu sefer kamerayı elimde tutuyorum. Biraz sallanıyor olabilir, kusuruma bakmayın lütfen. Ama dışarıdan hem drone görüntüsüyle hem de diğer kameraların görüntüsüyle de bunları destekliyoruz. Daha akıcı bir görüntü sunmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi tarla 100-150 metrelik, bize birkaç sıra gitmeye müsaade edecek kadar genişlikte. Yine sert yerlerinden birindeyiz ki şu anda da görüyorsunuz. Pulluk havada ilerliyoruz. Burada hiçbir şekilde batmıyor. Bunun traktörle veya pullukla alakası yok. Sadece zeminin çok sert oluşuyla alakası var.
Çünkü hidrolikleri aşağı indirebildiğimiz kadar kollara indirdik. Pullukların tümü yaylı olduğu için de havada duruyor. Şu anda zaten az olan tarlamızın batmayan bir kısmı da işimizi daha da zorlaştırdı. Ancak şimdi batmaya başladı diyebiliriz. Traktörün böyle zorlandığını hissetmiyoruz. Yeri bulsa zaten gidecek diye bir hissiyat edindim ben traktörün içerisinde. Özellikle kabinin yalıtım anlamında başarılı buldum. İçeriye çok ses gelmiyor. Biz 1700-1800 devirlere kadar bile anlık çıktığımız oldu. Hani böyle durumda da içeriye çok ses gelmemesi güzel. Hem de traktörün bu sesinden ne kadar zorlanıp zorlanmadığını siz de az buçuk anlamışsınızdır. Kısa bu deneme beni etkiledi. Ama daha uzun arazilerde daha geniş denemelerle de görmek isterim açıkçası. Eğer fırsatımız olursa Mehmet, siz domates tarlasındaydınız.
Evet.
Böyle yüklü bir römorkla yokuştan çıkmayı deneyelim mi seninle?
Tamam olur.
Peki buradan da oraya geçelim efendim. Bir de römorkla gerçekten hani iyi bir yokuş var. Gidince göreceksiniz. Orada bir de yüklü römorkla deneyelim bakalım. Üzerinde ince bir lastik var. Bu da tabii ki önemli etkenlerden biri. Traktörün çekişini etkiliyor. Bakalım yüklü römorkla nasıl olacak? Bir de fırsatımız olursa oradaki yollarda bir de fren testi yapmaya çalışalım. En azından teorik bilgilerini verdiğimiz, gözlemlediğimiz bu traktörün performansına dair de daha net, somut görüntüler ortaya koymuş olalım. Landini 5085'i şimdi domates tarlasındayken görme fırsatımız olacak. Şu anda arka tarafa yükleme yapıyorlar. Hemen hemen 6 tonluk bir yük yükleneceğini öğrendim. Merak ediyorum. Bulunduğumuz yer biraz engebeli. Bakalım burada yüklü tonajlı bir ağırlığı uygun bir şekilde yokuştan yukarı çıkartabilecek mi? Ben de merak ediyorum. En azından bunu denemeye bir fırsat bulduk. Buyurun beraber bir geçelim. Evet, traktörün içinde operatör Mehmet bizleri karşıladı. Mehmet, şimdi bulunduğumuz yokuş böyle biraz eğimli sayılır.
Evet.
Hani çok dik bir yokuş değil ama arkada yük hemen hemen 6 tona yakın domates yüklediniz değil mi?
Evet. 6,5 ton rahat var.
6,5 ton rahat var.
Evet.
Peki römorkun ağırlığını 1-1,5 ton sayabilir miyiz? Öyle gözüküyor.
Evet. Evet.
Yani 8 tona yakın bir ağırlık var.
Evet.
Bu traktörün kendi boş ağırlığı 3700 kilogram. Yani neredeyse iki katında biraz daha fazla bir yükü. Sence buradan yukarı çekebilir mi? Sen yokuş aşağı duruyorsun ama.
Daha. Evet. Şimdi aşağı ineceğiz.
Evet, şimdi yokuştan aşağı inmeye başladık. Bu arada frenlerinin de iyi olduğu konusunda Hem benim anlattığım bilgiler de var hem de operatörün Mehmet'in de bu konuda tecrübesi var, iyi olduğunu söylüyor. Tabii işleri yoğun. Burası Aşağı Karacaören Köyü müydü?
Evet.
Viranşehir'e bağlı Aşağı Karacaören Köyü'ndeyiz. Bir domates tarlasındayız. İşler yoğun. Vakit bulabilirsek yolda da bir fren testi yapmak isterim. Ama şimdilik bu teste odaklanalım. Yokuş aşağı indik. Şimdi burada bir manevra yapalım. Geri dönelim ve bir de yaklaşık 8 ton ağırlıkla yokuştan yukarı çıkalım bakalım. Evet, Mehmet'in römorkla geri geri gelme performansını da görmüş oluyoruz. İzleyiciler hatırlar, Traktör Arena'da böyle zorlu parkurlar vardı. Çift dingilli bir römorkla manevra oldukça zordur Mehmet.
Evet.
Tabi burada Power Shuttle'ın da etkisiyle beraber manevralar daha da kolay oluyor. 24 ileri 24 geri vitesli bir traktörde Landini 5085'te şimdi bir deneme yapacağız. Arka tarafta yaklaşık 8 tonluk bir yükümüz var. Bu yükle beraber yokuş bir yerden yukarı çıkmayı deneyeceğiz. Evet, denemeye başlayalım şöyle. Bir yandan da tabii drone da bizi takip ettiği için dıştan görüntüyü ne kadar eğimli olduğunu görebilirsiniz. Hangi viteste çıkıyoruz?
Şu an bir de çıkıyoruz.
Birin serisinde sanırım.
Evet.
Hem de taşlı zor bir yerde. Yaklaşık kaç kilometreyle çıktık ona bakacağım. Hemen hemen 7,5-8 kilometreleri gördüm. Yani bana mısın demedik pek.
Evet.
Güzel. Hatta daha dik bir yokuşta da çıkabileceğini düşünüyorum bu performansı görünce. Tabii hatırlatmakta fayda var. 4 silindirli bir motor, 75 beygir ve 375 Nm tork üretiyor. Birinci ana viteste ve takviye de seride olan şekilde gayet rahat çıkabildik bulunduğumuz noktada. Bizim için hız testini de yapmak ve fren testini görmek için bir fırsat oluşturduk ve güzel bir frenle çok kısa bir mesafede duruşunu gerçekleştirdik. 40 km sürate çıktığında fren mesafesinin de ne kadar düşük olduğunu görebildik.
Landini 5085 bizim için Joker modellerden biri oldu. Şanlıurfa topraklarında aslında HC modelini incelerken yanına bir de Joker 5085 modelini dahil etmiş olduk. Bizim hoşumuza gitti. Modelin genel olarak tasarımı, mevcuttaki dolu özellikleri, sınıfının en üstünde olan özellikleri, kısa da olsa performansına yönelik biraz pullukla, biraz römorkla denemelerle sizlere bir fikir verdiğimizi düşünüyoruz. Lütfen siz de görüşlerinizi Traktörmetre YouTube kanalında yorum olarak bizlere aktarmaya, Traktörmetre'nin diğer sosyal medya hesaplarından da bizleri takip etmeyi unutmayın efendim. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.